Normalde hiçbir alerjiniz yoksa ve sadece bir arı tarafından sokuluyorsanız ağrı, acı, kızarıklık ve biraz şişliğin haricinde yaşayacağınız çok çok derin bir tablo olmayabilir. Ama çok sayıda arı tarafından sokuluyorsanız ya da baş boyun bölgesinden ısırılıyorsanız ve alerjik bünyeniz varsa mutlaka bir sağlık kuruluşuna gitmeniz gerekir. Hatta alerjik bünyeli olan kişilerde maalesef birkaç dakika içerisinde ölüm bile meydana gelebilir. Baş boyun bölgesindeki sokmalarda kişiye mutlaka buz emdirilmesi gerekir. Çünkü solunum yolunda ödem meydana gelir ve kişinin solunumu durabilir. Basit elinizden kolunuzdan soktuysa arı, arının iğnesini görebiliyorsanız çıkarabilirsiniz ve bu bölgeye buz uygulaması yaparak ödemin mümkün olduğunca azalmasını sağlayabilirsiniz. Tabii ki bu bölgedeki işte yüzük, saat, bilezik gibi takıları da çıkarırsanız o bölgede oluşabilecek ödem nedeniyle dolaşımınızın zarara uğramasını engel olmuş olursunuz.